Yazın sıcaklığı mutfağı sarmışken elimde kalan son dondurmayı yavaşça yiyorum. Ahşap çubuğu parmaklarımda döndürürken üzerinde ince bir buz tabakası hissediyorum. Dondurmanın bitmesiyle birlikte garip bir ayrıntı gözüme çarpıyor. Çubuğun üzerine kazınmış üç harfli bir şifre var. K, A, A. Üçüncü harf hala görünmüyor. Hemen yanında küçük bir kar tanesi sembolü, mor bir neon parlaklığıyla çevrelenmiş. Sanki bana bir mesaj vermek ister gibi. Şifrenin anlamını çözmeye çalışırken içimde bir heyecan yükseliyor. Günlüğüme uzanıyorum, kapağını açınca parıldayan bir sayfa ortaya çıkıyor. El yazısıyla titreyen harflerle bir not beliriyor: "Erimeden çöz." Satırın kenarında minik bir buz kristali çizilmiş. Bu ipucu beni hızla harekete geçiriyor, zamanla yarışıyorum. Dondurma çubuğu avucumda yavaşça çözülüyor. Buzdolabının kapağını açınca turkuaz bir ışık mutfağa yayılıyor. Yüzüme hafif bir serinlik çarpıyor. Çubuğu dikkatlice buzdolabına yerleştiriyorum. Sabırsızca beklerken gözüm çubuğun üzerinde geziniyor. Birkaç saniye sonra buz parçacıkları titreyerek dağılırken gizli harf parlamaya başlıyor: M. Şifre tamamlanıyor: K A M. Kendi kendime gülümsüyorum. Kamp mı, karnabahar mı, Kamil'in gizli sandığı mı diye tahminler sıralarken bir anda çubuğun arkasında renkli bir yapışkan not zıplıyor: "Devam." Şimdi sıradaki harfi bulma sırası sende. Günlükteki yeni ipuçlarını takip edip yorumlarda tahminini bırakmayı unutma. Belki senin çözümün bir sonraki maceranın anahtarı olabilir. Bir sonraki harf nerede? Günlük Dedektiflerine abone olup takip etmeyi unutmayalım.